Allah Allah. İlginç.
Ay doktor bey tabii ki ilginç olacak. Yavru benim yavrum no. Doğuştan röfleli gölgeli mi doğuyor yavrum?
Bunu size nasıl anlatacağımı bilemiyorum.
Ay doktor bey alıştıra alıştıra söyleyin ne olur. Yoksa yavrucuğum geçen senenin moda saç kesimiyle mi doğuyor?
Maalesef hamile değilsiniz.
Ne? Aa! Doktor doktor kalksana. Lambaları yaksana. Gözlük yanlış galiba. Gözlüğü çıkarıp baksana. Ne demek o öyle doktor bey? Çocuk yok da ne demek? Aa, siz görmüyorsunuzdur. Oralarda bir yerlerdedir yavrucuğum. Köşeye geçmiştir. Tırnaklarını törpülüyordur. Siz beceremediniz. Verin bakayım bakın. Aa, ben kendim bakayım. Yavrum. Yavrum neredesin? Annenin sesine gel. Gel yavrum. Kızım.
Defalarca baktım Simge Hanım.